Evet, şu an sıkıntıyı e, devre dışı bıraktık. Kaldığımız yerden hemen devam edelim. Bunu da ikinci bölüm olarak yükleriz. Devamı olarak yükleriz. Bu şekilde takip edilir. Burada yirmi sekiz bin yedi yüzün altındaki kapanışların bizi yirmi beş bin sekiz yüz elli, yirmi altı bin ve yirmi beş bin üç yüze kadar geri götüreceğini zaten buradaki tabloda görüyoruz. yirmi beş bin üç yüzün altına eğer olası bir günlük kapanış gelirse arkadaşlar, fiyattaki bir sonraki hedef yirmi iki bin yedi yüz bölgesi olacaktır. Yaklaşık buralara kadar düşüş devam edecektir. Şimdi burada momentum tarafına baktığım zaman günlük bazda açıkçası burada çok fazla olumlu bir şey göremiyorum. Yani burada muhtemelen bir satım sinyali gelecek arkadaşlar ve burada bir pozitif uyumsuzluk verebilmesi için bile fiyatın ben özellikle yirmi altı bin bölgesine kadar düşmesini oldukça mantıklı buluyorum. Dediğim gibi bu hengamede iki yüz haftalık hareketli ortalamaya tekrar bir iğne gelebilir. Bakın burada olduğu gibi sert düşüş, iğne, sert düşüş, bunun altında bir iğne gibi bir hareketle karşı karşıya gelebiliriz. Bu konuda sizi uyarmak istiyorum şimdiden baktığım zaman. Şimdi tekrar burada Bitcoin'in bu sefer dört saatlik tablolarındaki momentum görüntüsüne bakalım. Burada dört saatlikte momentum düşmeye devam etmişti. Acaba burada bir kıvrılma gelecek mi? Çünkü burada biraz düşüş dört saatlikte en azından enerjisini yitirmiş gibi gözüküyor. Yani eğer buralarda bir alım sinyaliyle karşılaşırsak oldukça güzel olur. Momentum yükselirken burada da kıvrılıp bir tane alım sinyaliyle ben çok net bir daha fiyatın otuz bir bin üç yüzleri deneyebileceğini buradaki tablo üzerinde görüyorum. Yani burada ne demek istiyorum? Long işlem yapılabilir. Tabii ki biraz piyasa en azından bir ayı piyasası olduğu için long işlemler her daim risklidir. Burada o yüzden yirmi sekiz bin dört yüz altı kapanışlarla stop olacak şekilde bir long işlem alabilirsiniz. Hatta alabilirsiniz demeyeyim, burada ön ayak olayım. Bakın gelin birlikte yapalım. Bu arada petrol gerçekten güzel devam ediyor. Burada hemen bakın birlikte yapalım. Çok cüzi bir miktar, bakın öyle çok abartmıyorum. Ufak bir miktarla long işleme burada devam diyorum. Ee, açıkçası burada zaten özellikle bir de alım sinyali görürsem, şimdi ben bu riskli bir işlemdi. Şu anda yapmak zaten riskliydi.
Bir de burada eğer bir alım sinyali görürsem belki eklerim bu işlemi ama ekleyeceğim miktar bunun yarısı kadar olur. Yani en fazla bin iki yüz dolar büyüklüğünde bir long işlem yaparım. Çok cüzi bir e, long işlem bu şu anda. E, yani burada siz isterseniz bir tık daha alım sinyalinin oluştuğunu bekleyebilirsiniz. Ben bekleyemiyorum çünkü yayından sonra hastaneye gitmem gerekiyor. Bundan ötürü arkadaşlar ben şimdiden bu işlemi yaptım. Biraz risk almış oldum. O yüzden de miktarı ufak tuttum. Yani buradan bir kıvrılma görürsek tekrar bir otuz bir bin üç yüz denemesi görebiliriz. Buradan reddedilerek düşüş kaldığı yerden devam edecektir. Buradaki tablolarda yani bu da dört saatliktir. Yani bu hareketin tamamlanması iki gün sonra en geç iki gün olacaktır. Yani bu hareketin bu noktaya kadar ulaşması, yani bir iki günlük bir işlemden bahsediyoruz. O yüzden tabii ki orta uzun ölçekli tablolara etki etmeyecektir. Yani bu kısa vadeli bir geri dönüş hareketi gibi görebilirsiniz. Ben buralardan satışla karşılaşarak bu sefer şu şekilde bir tabloyu getirip buradan düşüşün devam edeceğini şahsen bekliyorum. Buralardan eğer dönebilirsek gayet güzel olur, olur diye bekliyorum. Çok cüzi bir risk aldık burada. Onun bilgisini sizlerle paylaşayım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. dört saatlikte burada bakın yirmi yedi bin sekiz yüzle yirmi yedi bin beş yüzün çok önemli olduğunu görüyoruz ki burada bir tane daha destek alanımız var. Burası da yirmi sekiz bin sekiz yüz. dört saatlikte buranın altına kapattığında da bu, bu arada kapatılabilir bu işlem. Hatta ben buranın altında kapatırım. yirmi sekiz dört yüzü beklemem. yirmi sekiz sekiz yüzün altında kapatırım. Çünkü düşüş burada yirmi yedi sekiz yüz ile yirmi yedi beş yüze kadar devam eder gibi gözüküyor. Çünkü uzun bir süredir bu alanı tuttuğunu görüyoruz Bitcoin'in. O yüzden bakın hemen stopumu da burada canlı olarak yazayım. yirmi sekiz bin tamamı için yirmi sekiz bin yaklaşık yedi yüz elli, hatta yedi yüz diyelim. Bakın burada da bu işlemi yaklaşık on dört dolar zararlı olur. yirmi sekiz sekiz yüzü kaybederse kapat diye de burada emri girdim. Çünkü buranın altında bu bölgeye kadar düşüşün derinleşeceğini düşünüyorum. Ve yirmi yedi bin beş yüzün altına da eğer kapatırsak yirmi altı bin küsuratlara kadar burada maalesef düşüş devam edecektir. yirmi altı bin iki yüz, yirmi altı bin üç yüzlere kadar. Ve burada aslında ana desteğimiz bizim yirmi altı bin sekiz yüz. Bunun altında bakın çok da fazla aslında yirmi bir bin dolara kadar majör bir destek alanının bulunmadığını maalesef görüyoruz. Burada da şu anda yatay hareket devam ediyor ve görüyorsunuz yirmi sekiz sekiz yüzün önemini. yirmi sekiz sekiz yüzün altında sadece yirmi yedi sekiz yüze yirmi yedi beş yüze inmekle kalmaz. Tekrar bir yirmi beş altı yüzü dener diye aslında yirmi beş altı yüz bu bölgeleri, yani Fibonacci alanlarını dener diye, hatta burada iki yüz haftalık hareketli ortalamaya kadar burada düşüşün devam edebileceğini zaten öngördüğümüzü bildirmenizi istiyorum. Burada emri zaten oluşturdum. Bakın görüyorsunuz. Direkt olarak burada hemen stop emri yazdık. Hedef emire de şöyle diyelim.
Burada da tamamını diyelim otuz bin iki yüz elliden falan satsın. otuz bir bin üç yüze de gitmesin. Yaklaşık otuz dolar kar alacağız. on beş dolar zararı kabul ediyoruz. Bakın risk ödül oranı ne yaptı? Tam iki yaptı değil mi? Bakın kafadan hiç hesaplamadım görüyorsunuz. Artık bir süre sonra çünkü aşina oluyorsunuz. otuz dolar karı hedefleyerek on beş dolar zararla gayet güzel bir risk ödül oranıyla buradaki işleme şu andan itibariyle girmiş bulunuyoruz. Şimdi e, burada özellikle otuz bir bin üç yüz bizim için, hatta otuz bir bin üç yüz ile otuz bir bin yedi yüz diyelim. Niçin önemli bizim için? Çünkü buradaki bir sonraki hedef arkadaşlar otuz üç bin dolar bölgesi olacaktır minimum olarak. Çünkü Fibonacci alanlarında da hedef bu şekilde. Hatta göstereyim size. Bakın bu bölge geçildikten sonra bir sonraki hedef hatta otuz dört bin üç yüz bu tabloya göre burada kaç gösteriyor? Bir sonraki hedefi bakın otuz üç bin gösteriyor. otuz üç bin ve otuz dört bin beş yüz bir sonraki hedefleri olur. Eğer otuz bir bin üç yüzü geçersek iyi bir yükseliş gelebileceğini hem Bitcoin'de hem de altcoin'ler üzerinde şahsen düşünüyorum. E, açıkçası buradaki tabloları da yine değerlendiririz. Tabii ki orta vadeli alım yapmışız biliyorsunuz. Yani yaklaşık olarak e, ben size benden daha iyi bir alım stratejisi öneriyorum. Çünkü ben biraz yukarıda yakalandım arkadaşlar. Düşüş hızlı geldiği için ben yaklaşık otuz bin dolar ortalamayla şu anda portföyümün yüzde yirmi beşiyle girmiş durumdayım. Ve bundan dolayı da benim ortalamam biraz yukarıda kaldı ama eğer şu anda buradan alım yapmak isteyen varsa buradan yüzde onluk bir alım ve iki yüz haftalık hareketli ortalamaya inince yüzde yirmilik de buradan bir alımı ben gayet şu anda mantıklı bir hamle olarak görüyorum. Fiyat eğer burada iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altına inerse tamamen zaten yine stop olur. Çıkarsınız, düşüş on küsür bin seviyelerine kadar devam edebileceği için bu gayet sizin için kazançlı ve güzel bir trade olur. Zaten otuz bir bin üç yüzün üzerine attığında almış olduğunuz yüzde onla para kazanırsınız. Zaten kısa vadeli trade için de burada seviyeleri söylüyoruz. Buradan bir miktarda kısa vade kazandığınız zaman sizin için gayet güzel bir kazanç dönemi olur. Bakın dediğim gibi arkadaşlar burada fiyat otuz dörde geldi diyelim ki. Hemen gaza gelirseniz paranızı çalarlar. Haberiniz olsun. Yani burada bırakın otuz dördü, Bitcoin şu an itibariyle kırk bin doları geçse de benim için çok fazla bir şey ifade etmez de kırk bin dolara kadar gelse bile bu yapı düşüşle devam edecek. Bakın tabii ki buraya kadar bekleyelim demiyorum. Zaten aldığımı söylüyorum ve yüzde kaç aldığımı, hangi ortalamayla aldığımı da söylüyorum. Ancak fiyat bu bölgeye kadar gelse bile biz trend döndü diyemeyiz. Tabii ki kar yazar. Yani şimdi otuz bin dolar ortalamayla ben almışım mesela şu anda yüzde yirmi beş almışım. Bitcoin bugün kırk bin dolara gelse benim şu elimdeki portföyde Bitcoin var sadece biliyorsunuz. Altcoin yok. Sadece Bitcoin tarafında bile yüzde otuz iki bir kar yazar. Yani altcoin almış olsam bu, bu yükseliş gelecek olsa yüzde altmış falan kar bırakır. Ben tabii ki para kazanılabileceğini ifade ediyorum ve almanız gerektiğini de düşünüyorum. Ama burada riski iyi yönetmeniz lazım arkadaşlar. Bakın eğer şu anda elinizde altcoin varsa boş verin, az kazanın, sağlam ürünlere geçin. Bakın elinizde eğer Bir Ethereum ve B N B harici bir ürün varsa bence bunu bunlara dönüştürün. Evet, belki daha az kazanırsınız ama emin olun kafanız daha rahat bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar. En azından düşüşlerde de çok fazla canınızı yakmaz Ethereum'la B N B. Bakın altcoin, e, seven arkadaşlar için söylüyorum. Yükselirse evet belki çok da iyi kazandırmaz ama düşünce de çok düşmez. Sizi üzmez orada kaybedici-, kaybedeceğiniz rakam. Bu piyasa şu an ayı piyasası. Dikkatli olun. Dikkatli olun değerli arkadaşlar. Kaç x demiş Cemil Bey? Zaten Quantfury'de kaldıraç otomatik yirmi x. Arkadaşlar yirmi x. Bunu zaten değiştiremiyorsunuz. Dediğim gibi e, açıkçası e, buradaki hususlara dikkat etmenizi rica ediyorum. Eğer şu anda bütün malla içerideyseniz, bakın eğer bütün parayla şu anda siz içerideyseniz e, burada ne yapmanız lazım? Açıkçası arkadaşlar iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altına inene kadar fiyat artık satmayın. Zaten edeceğiniz kadar zararı etmişsiniz. Tamam, buradan o oraya kadar da iyi bir zarar yazacaktır düşüş devam ettiğinde ama yapacak bir şey yok. Şu anda trendin en net bir şekilde devam edebileceği, yani düşüş gelecekse, düşüş buradan devam edecekse bunu bizim en net göreceğimiz yer iki yüz haftalık hareketli ortalamadır. Fiyat bunun altına inerse düşüş sertleşeceği için o yüzden siz iki yüz haftalık hareketli ortalamaya kadar artık elinizdekileri satmayın. Yapacak bir şey yok. Bütün malla içeridesiniz. Bakın olur da eğer iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında haftalık kapatırsa, bakın ben şu anda bu seviyeyi de size söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, burada eğer biz yaklaşık olarak yirmi iki bin yedi yüz bölgesinin altında bir haftalık kapatırsak, burada portföyünüzün en azından yarısını nakite geçirin ki yarısıyla o nakite geçirdiğiniz kısımla burada yaklaşık olarak on üç on dört binlerden yeniden alın ve ortalamayı düşürün. Bakın özellikle altcoin'lerde yüksek fiyatlarda içeride kalmış olan arkadaşımıza sesleniyorum. Bakın değerli arkadaşlar, bu çoğu almış olduğunuz altcoin eski seviyesine bile gelemeyecek. Bakın göreceksiniz. Ben hepsi için konuşmuyorum ama çoğusu eski seviyesine bile gelemeyecek. Bana hangisi diye sormayın. Benim bunu bu-, bugünden öngörmem mümkün değil. Buna gerek de yok. Çünkü neden biliyor musunuz? Siz şu anda bunun önlemini almak zorundasınız. Bugün iyi gibi gözüken çoğu ürünün siz iki sene sonra kimsenin yüzüne bakmadığı ürünler olduğunu göreceksiniz. Hele ki Bitcoin elli beş altmış binlerden yakalandıysanız bu ürünlere, o günkü fiyatlarında yakalandıysanız maliyetinize bile gelmeden bir sonraki boğa piyasasında bu ürünleri indirecekler. Ortalama düşürmediğiniz müddetçe o altcoin'lerden maliyetinizde çıkmak veya para kazanmak sizin için pek mümkün olmayacak.
Buradaki iki yüz haftalığa dikkat edin. Altından azlanmayın. En azından bir yüzde kırk, yüzde elli nakite geçin. Bu bulunsun ki burada, çünkü iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altına inersek teknik tablolar da bunu destekliyor. Yani on üç on dört binlere kadar düşebiliriz ki bu çok ciddi bir düşüş. En azından mesela buradaki getirip de yaklaşık olarak nereden baksanız yüzde kırkı tutmamış olursunuz. Buradaki paranızla gelir buralardan eklersiniz. Bakın bir tane burada içeride yakalandığınızı farz edelim. Yine aynı şey oldu bu arada. Arkadaşlar benim şu anda yayın yaptığım uygulamada sıkıntı var. Hemen hemen bunu kapatıp hemen yayını sonlandırmak istiyorum. Yayın yaptığım uygulama yine göçtü. E, şimdi geçenlere kadar internet sıkıntılıydı. Bugün internette bir şey yok. Yayını aktardığımız uygulamada sıkıntı var. Ya bana tezgah mı kuruyorsun küresel akıl? Yıkarım senin tezgahını. İnsanlara bırak doğruyu söyleyeyim. Koymuyorsunuz, bırakmıyorsunuz ki bu insanlara biraz yardımcı olalım ya. Enteresan ya. Orada tabii işin şakası, böyle bir şey yok. Teknik bir arıza var herhalde uygulamada. Yapacak bir şey yok. Ben bunu silip tekrar kurarım. Artık yarından sonra sıkıntısız devam ederiz. Bakın çalışmıyor arkadaşlar. Hiçbir şeye geçiş yapamıyorum. Formatla P C demiş. Yok. P C'de sıkıntı olacağını zannetmiyorum da. Çünkü güçlü antivirüs programlarım var. Bundan dolayı P C'de bir virüs veya üçüncü taraf bir yazılımın olduğunu zannetmiyorum aktif olarak da. E, uygulamada sıkıntı var. Ya zaten bu uygulama sıkıntılı yani. Ben kurarken falan bayağı problem yaşıyorum ama en iyisi de bu. Yapacak bir şey yok, şu anda sıkıntı yaşıyoruz. Neyse buradan anlatalım. Farz edin ki orada ben varım. Keşke bilseydim kameralı açardım. Hazır madem de öyle daha iyi olurdu. Şimdi burada arkadaşlar bu bölgeye bakın, zaten çok da gerek yok e, yayının o tarafına da. Bu bölgede ortalama mesela bir kere buradan almışsınız. Bir kere de buradan almışsınız. Bakın bu bölgede çok ciddi manada ortalamanızı bu bölgeye düşürebilirsiniz. Şahsen ben böyle düşünüyorum. Bu bölgeye de ortalamanızı düşürseniz, örnek veriyorum bir altcoin'de. Bakın bu altcoin buraları geçebilir arkadaşlar. Buralarda size para da kazandırabilir. Ama ben artık altcoin'ler bazında baktığım zaman çok buralara gelebileceklerini zannetmiyorum. Yani şu şekilde bir hareket yapacaklardır muhtemelen. Yani sizin almış olduğunuz muhtemelen bölgenin altına, yani daha altında bir seviyeden bu tekrar geriye dönecektir. O yüzden burada biraz e, ortalama düşürmeye bakmanız lazım. Burada biraz ortalama düşürmeye bakmanız lazım. iki yüz yetmiş tonun buğday ekili aşağı düşmesin fiyat. Hayır, Netflix hesabım. Buğday fiyatı yükselecek, düşmeyecek. Buğday fiyatı yukarı doğru gidecek. Düşüş beklemiyorum. Buğdayı longlayalım diyorum. Diyorum. Yukarıya doğru gidecek çünkü.
En azından böyle bir hamle yapmanız lazım. iki yüz haftalık hareketli ortalama altında bir miktar nakite geçip ortalama düşürmeniz lazım değerli arkadaşlar. Bu konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Emre Bey demiş ki antivirüsten daha büyük sıkıntı mı var demiş. Yok ya, ben biraz araştırmıştım açıkçası bunu kullanırken. Bir sıkıntı olmayacağını, zaten Windows Defender'la beraber kullanıyorum. Yani ondan yana bir sıkıntı olacağını çok zannetmiyorum ama tabii ki olur mu olur. Antivirüsün belki kendisi de sıkıntı yapıyor olabilir. Belli mi olur? Haklı çıkabilirsiniz. Evet. Burada dediğim gibi bir miktar alabilirsiniz şu an. E, nakitte olan arkadaşlarımız. Bir miktar yüzde yüz nakittesiniz. Biraz ya buradan yüzde on alın ya yüzde yirmi. Ya buradan yüzde on ekleyin ya yüzde yirmi. Toplam yani portföyünüzün yüzde otuzunu geçmeyin. Buradan yüzde on alırsanız burada yüzde yirmi eklersiniz iki yüz haftalıkta. Burada yüzde yirmi alırsanız burada yüzde on eklersiniz. Bu şekilde bir denge kurun arkadaşlar ve burada iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında tamamen stop olup kaçın. Şimdi saatlik tabloyu da size anlatacağım ve yayını sonlandıracağım. Saatlik tabloda da bakın yukarıya doğru biraz momentum fena gözükmüyor. Money Flow'a şöyle baktığım zaman inbound, içeriye para giriyor gibi gözüküyor. Özellikle yirmi dokuz bin dört yüzün üzerinde, hatta yirmi dokuz bin dört yüz ve yirmi dokuz bin yedi yüz üzerinde saatlik kapanış görürsek tekrar bir otuz bir bin denemesinin olabileceğini önümüzdeki saatlerde düşünebiliriz. Buradaki yirmi sekiz bin üç yüz bölgesine saatlik tabloda dikkat. Bunun altındaki saatlik kapanışla fiyat yirmi altı bin yedi yüze kadar gerileyecektir. on beş dakikalık tabloya baktığımız zaman da burada güzel bir dönüş yakaladığını görüyorum. Money flow tekrar increased olmuş ama momentum yeterli değil. Burada özellikle yirmi dokuz bin beş yüzü geçmediği müddetçe, hatta burada da yirmi dokuz bin yedi yüzü söyleyeceğim. Bunun üzerinde on beş dakikalık kapatamadığı müddetçe fiyat kısa bir süre içerisinde buraya kadar gelip buradan düşüşüne kaldığı yerden devam edecek gibi gözüküyor. Momentumda bir boğa sapması yok. Bu da sanki shortları korkutmak için şu son hareket gelen bir hareket diye görüyorum. yirmi sekiz bin yedi yüzden kalkıp yirmi dokuz bin üç yüze gelmesi bu şekilde evrilip tekrar düşüşüne devam edeceğini düşündüğümden buradaki hedefi yirmi dokuz bin sekiz yüze huzurlarınızda çekiyorum. otuz bin iki yüz elli değil yirmi dokuz bin sekiz yüz diyerek buradaki yayını sonlandırmak istiyorum. Zaten yayın uygulamamızda sıkıntı var. O yüzden değerli arkadaşlar, önümüzdeki günlerde bu sıkıntıyı hallettikten sonra daha geniş soluklu yayın ve videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu akşamlar, iyi geceler, bol kazançlar efendim. İki video olarak hem ilkini hem de bunu izleyerek piyasa hakkında bilmeniz gereken her şeyi öğrenebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.